Beyin jimnastiği yapmak isteyenlere müjde. Çünkü bugünkü videomuzda sizler için özel bir video hazırladık. Birbirinden eğlenceli ve düşündürücü sorulara geçmeden önce sizlere küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Akdeniz bölgesinde bir mağarayı gezdiğiniz sırada bir deprem meydana geldi ve bu mağaranın içerisine hapsoldunuz. Kendinize bu mağaradan çıkış yolu aradığınız sırada karşınıza birbirinden farklı yere açılan bu üç tünel çıktı. Bu tünellerin ilkinde yarasalar bulunmaktadır ve bu tünele girdiğin gibi bu yarasalar seni ısıracak ve tehlikeli bir hastalık kapmanıza sebep olacaktır. Diğer tünelde ise hayvanları öldüren bir toksit gaz bulunmaktadır. Ve geriye kalan son tünel de fazlasıyla uzundur ve bu tünelde radyoaktif atıklar bulunmaktadır. Bu radyoaktif atıklar da sizi anında zehirleyecek ve öldürecektir. Peki siz bu mağaradan çıkabilmek için hangi tüneli seçersiniz? İkinci tüneli seçmeniz en mantıklısı olacaktır. Çünkü bu tüneldeki toksit gaz sadece hayvanları öldürecektir. Siz de hayvan olmadığınız için bu gaz sizlere zarar vermeyecektir. Ve bu yüzden de bu tüneli seçmek en mantıklısı olacaktır. Yeni aldığınız bir oyunu denemeye karar verdiniz ve oyunu denemeden önce bu oyunun oynanışına dair bazı özellikler okumaya başladınız. Bu özelliklerden önemli olanlarını ise kaydettiniz. Bu özellikler, toprak zeminde sürekli gizlenmiş durumda olan mayınlar bulunmaktadır ve bu mayınlar patladığında karakter mayından dolayı ölmese bile çukura düştüğü için ölecektir. Bu oyunda zombiler bulunmaktadır ve oynadığınız karakter zombiler tarafından yakalandığında karakteri en yakınındaki düşmana teslim edecektir. Düşmanınızı yenmek için hızlı davranmalısınız. Son olarak bütün karakterler güçlü ve uzun namlulu çeşitli silahlara sahiptir şeklindedir. Peki siz oyunun kaydettiğiniz bu özelliklerine göre size verdiğimiz hangi karakter kartını seçersiniz? Kart bir. Işık hızı, uçma, zırh. Kart iki. Zırh, güçlü mermi, görünmez olma. Kart üç. Dövüşme gücü, zırh, psişik cadı güçleri.
Kart bir bu oyun için en mantıklısıdır. Çünkü ışık hızı karaktere hızlı hareket etme özelliği katacaktır. Yavaş yürüyen zombilerden kaçarken ve düşmanını yenmek için bu özelliğe ihtiyacınız vardır. Yine aynı şekilde uçma özelliğine de ihtiyacınız vardır. Çünkü mayınlar patladığında çukura düşmemek için karakterinizin uçması gerekmektedir. Zırh da uzun namlulu silahlardan korunmak için aralıklı olarak aktif hale getirilecektir. Ucu bucağı olmayan bir çölün ortasında kaldınız ve suyunuz bitmek üzere. Suyunuz bittikten sonra bu çölde yürümeye devam edemeyeceksiniz ve geceyi bekleyecek kadar enerjiniz de bulunmamaktadır. Tüm bunları düşünürkense karşınıza gizli bir geçit çıktı. Bu geçitin çölden kurtuluş yolu olduğunu fark ettiniz. Fakat bu geçit kilitliydi. Kapının kilidini nasıl açacağınızı düşünürken de bir anda karşınıza bu üç toprak testi çıktı ve bu toprak testilerin içerisinde anahtar olduğunu fark ettiniz. Tabii ki bu testilerden anahtarı almak bu kadar kolay olmayacaktır. Çünkü ilk testinin üzerinde sürekli olarak yanan bir ateş, ikinci testide oldukça zehirli çöl yılanları ve son testide ise çok güçlü bir asit bulunmaktadır. Bu testileri ters çeviremez ve içerisindekileri hiçbir şekilde boşaltamazsınız. Peki böyle bir durumda bu geçitin kapısını açmak için hangi testinin içerisindeki anahtarı alırsınız? İlk testideki ateşin üzerine çöl kumundan dökerek anahtarı almalısınız. Çünkü ikinci testideki yılanlar sizi ısırabilir ve size ciddi zararlar verebilir. Diğer testide de çok kuvvetli bir asit bulunduğu için büyük ihtimalle bu anahtarda zarar görmüştür ve bu kapıyı açamayacaktır. Bir hafta sonu hayvanları daha yakından tanımak için hayvanat bahçesine gittiniz ve hayvanat bahçesini gezdiğiniz sırada talihsiz bir kaza meydana geldi. Bu kaza sonucunda bazı hayvanlar kafeslerinden kaçmayı başardı. Bir an önce bu hayvanat bahçesinden çıkmak istiyorsunuz. Fakat durumun telaşıyla hayvanat bahçesi içerisinde yönünüzü kaybettiniz. Yönünüzü kaybettiğiniz anda etrafınıza baktığınızda yolun birisinde kurumuş erik ağaçlarının bulunduğunu, diğer yoldaysa kafesten kaçan aslanlar bulunduğunu, üçüncü yoldaysa dik bir yokuş bulunduğunu ve buradan inmeniz gerektiğini ve son yoldaysa kafesinden kaçan yeni fillerin üzerinize doğru koştuğunu gördünüz. Peki bu fillerden kaçmak için hangi yolu tercih etmelisiniz?
Yokuş aşağıya olan bu yolu seçmelisiniz. Çünkü fillerin yapılan araştırmalar sonucunda yokuş aşağıya inmekten korktuğu bilinmektedir. Aksi takdirde ikinci yolu seçmeniz durumunda aslanlar size zarar verebilir. İlk yolu seçmeniz durumunda da ağaca çıkarak kaçsanız bile fillerin ağaca en küçük darbesiyle tekrar yere düşebilirsiniz. Hem ağaca çıkmasanız, koşsanız bile filler bir müddet sonra size yetişeceklerdir. Ortak bir şekilde konsept bir kafe açan Furkan, ortağıyla beraber bir sözleşme imzalamış ve bu sözleşmeyi kafenin üst katındaki odasına bırakmıştır. Ertesi sabah geldiğinde ise imzaladıkları belgenin masasının üzerinde olmadığını görmüştür. Bunun üzerine hemen kendisinden sonra çıkan üç çalışanı yanına çağırmıştır ve çalışanlara "Masamdan bir şey çalınmış dün akşam, odama kim girdi?" diye sormuştur. Bu kişilerden ilki temizlikçidir ve temizlikçi, "Yerleri silmek için odanıza geldim ama kesinlikle masanıza dokunmadım" demiştir. Diğer kişi garsondur ve garson, "İşim hizmet olduğu için aşağıdan hiç ayrılmadım ve kesinlikle sözleşmeyle alakam yok" demiştir. Ve son kişi aşçıdır ve aşçıysa, "Dün yeni bir tatlı yaptım. Bunu size tattırmak için odanıza girdim fakat odanızda olmadığınızı görünce hemen odanızı terk ettim" demiştir. Bunun üzerine Furkan hemen içlerinden birisinin belgeyi aldığını anlamıştır. Sizce bu kişi kimdir? Bu kişi garsondur. Çünkü Furkan masasından çalınan şeyin ne olduğunu söylememişti. Fakat garson bu şeyi bilmektedir. Geldik son sorumuza. Bu sorumuzda oldukça yüksek bir ağacın üzerinde sırt sırta oturan ve dalları kesen bu kadınlar bulunmaktadır. Kestiği dalla birlikte kendisini ve arkasındaki kadını düşürecek olan bu kadın mı? Yoksa sadece kestiği dalla birisini düşürmeyi hedeflerken boş bir dalı kesen bu kadın mı daha aptaldır? Size verdiğimiz süre başladı. Hangi kadının daha aptal olduğunu bulduysanız bu kadının kim olduğunu yorumlar kısmından bizlere yazmayı unutmayın. Hepsini okuyor olacağız.